En sevdiğin oyuncak bebekle selfie mi çekiniyorsun uyuyan güzel? Paylaşabilirsiniz kızlar. Bak ne güzel gulup gulup. Oyuncak bebek. Küçük deniz kızı pes etmiyor. Aa. Vay, bu harika. Sonuç olarak artık paylaşacaksınız gibi görünüyor. Yolculuktan önce tuvalete gitmeyi unuttun mu prens? Kırmızı başlıklı kızla futbol oynamaya hazır mısınız? Belki de önce tuvalete gitmelisin. Uh-oh. Prens nereye gitti? Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin prens? Sonunda.
Oo. Ah hayır, hamam böceği. Prens, tuvalet temizlemeyi biliyor musun? Neden bu kadar uzun sürdü? Ne güzel. Beast ve Alice için Pamuk Prenses kekler pişirmiş. Anlaşılan robot Pamuk Prenses'in pastasını tercih ettiler. Pamuk Prenses arkadaşlarının dikkatini çekmeye kararlı. Görünüşe göre hiçbir şey Popit'i yenemez Pamuk Prenses. Onlara yardım etmeyecek misin Pamuk Prenses? Yemeğinizi mi bekliyorsunuz çocuklar?
Hayır, hayır kurt. Burada böyle davranmamalısın. Böyle de olacağını düşünmüyorum Rapunzel. Yemek zamanı çocuklar. Oo. Gürültüye gerek yok. Ay! Şimdi hindi zamanı kurt. Daha dikkatli olmalısın. Böyle yemenin doğru olduğuna emin misin Rapunzel? Kavga etmeye gerek yok kızlar. Kek ne kadar lezzetli. En azından kurt biraz yemek yeseydi. Ne güzel bir jest biz. Görünüşe göre kurt da onlarla fotoğraf çekilmek istiyor. Sanırım biz bugün tüm ilgiyi üstünde toplamış. Ne düşünüyorsun kurt? Aa, selfie'ler için yeni bir görünüm deniyorsun. Vay canına, gerçekten bunun için mi gitmiştin kurt? Bak, Beast resim yapıyor. Oo, sen de bir şeyler mi çiziyorsun kurt? Kızların çok etkilendiğini sanmıyorum. Vay canına, Beast gerçek bir sanatçı. Bir sonraki hamleni mi düşünüyorsun kurt? Vay, inanılmaz. Herkesten daha iyi dans ediyorsun.
Bir tavuğun onları etkileyeceğinden emin misin? Ah hayır, tavuk onları kovalıyor. Hadi kurt, onlara ne yapacağını göster. Yaşasın! Sonunda onları büyüledin. Yaşasın! Yemeğin geldi. Pizza ve kek. Şimdiye kadarki en iyi yemek. Pizza soğuyana kadar biraz beklemelisin. Ah hayır. Şimdi de pizza çok soğudu. Yeniden ısıtmaya mı çalışıyorsun kurt? Şimdi ne yapacaksın? Fırına dikkat et kurt. Ah hayır. Pizza tamamen yanmış. Şimdi bu felaketi nasıl düzelteceksin? Ah evet. Buzdolabı pizzayı soğutacak. Ah hayır, pizza. Şimdi ise tamamen dondu. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Ah hayır, sos çok sıcaktı. Çok uzun süre bekledin ve şimdi de kek bayatladı. Ah evet, dondurma. Unuttun mu kurt? Önce doktora gitmelisin. Bak, Pamuk Prenses seni almaya hazır. Hadi.
Korkma kurt. Sadece ciğerlerini kontrol etmek istiyor. Nereye gidiyorsun? Kontrol daha bitmedi. Bu kadar kolay kaçabileceğini mi sandın? Merak etme kurt. Her şey kontrol altında. Pamuk Prenses gelmiş geçmiş en iyi doktordur. Endişelenme. Neredeyse bitti kurt. Birazcık dişini sık, sonra istediğin dondurmayı yiyebilirsin. Nihayet dondurma. Ah hayır. Çok geç bitmişler. Cadılar Bayramı için pizza mı Alice? İyi fikir. Neler oluyor? Peynir neden uçuyor? Ah hayır, hayalet. Neydi o? Ah hayır, hayalet her şeyi mahvediyor. Aa! Cadılar Bayramı için bal kabağı mı oyuyorsun biz? Bal kabağı dur! Rapunzel, bu kurabiyeler çok lezzetli görünüyor.
Başından beri hayaleti uzaktan kumandayla kontrol ediyordu. Uyuyan Güzel için doğum günü partisi mi hazırlıyorsunuz millet? Vay! Rapunzel'in gökkuşağı çelengine bakın. Bence kurt bundan pek hoşlanmıyor. Siyah beyaza çevirdi. Ve şimdi yine gökkuşağı renginde. Hesaplaşma zamanı. Bunun olacağını tahmin etmedim. Böyle kavga etmemelisiniz çocuklar. Uyuyan Güzel'in doğum günü pastası harika görünüyor. Aa, bunun sonu iyi olmayacak. Doğum günün kutlu olsun Uyuyan Güzel. Bakın çocuklar, mavi rengi çok sevdi. Sihir mi yapıyorsun küçük deniz kızı? Bir bis daha yaptın. Ah hayır, o kötü. Onu durdurmalısın. Dur, ortalığı mahvediyorsun. Hey, onu geri ver.
Kaçma. Ortalığı temizlemelisin. Hayır Bel, o yapmadı. Ah hayır. Bu kargaşa sona ermeli. Durum kötüye gidiyor. Ne yapıyorsun? Hayır Kar Kraliçesi, o yapmadı. İki tane Beast var. Kötü Beast gitti. Şimdi çok daha iyi.